Hepinize merhabalar gençler, para kısmının yeni bir videosundan daha sizlerleyim. Bugün ne mi yapacağız? Şu gördüğünüz buzları kasarak para kasacağız. Acaba ne kadar kasacağız? Karlı mı, karsız mı? Bunlara sizlerle birlikte bakacağız. Ve size küçük bir bilgi vereyim. Tabi ne kadar işinize yarar bilmiyorum. Oyunda en hızlı koşabileceğiniz ve en uzağa zıplayabileceğiniz blok gördüğünüz gibi bu paketlenmiş buzlardır. Bu bilgiyi ne yaparsınız bilmiyorum. Ama bu güzel bilgi için çabuk kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Direkt biz de o sırada buzlarımızı hem kasmaya başlayalım hem de bir iki konuda sizlerle konuşmak istiyorum. Şundan başlamayalım. Ben buradan düşecek gibi hissettim. Direkt şuradan başlayalım. İsterseniz buraya fener falan kurabilirsiniz ama gerek yok. Normalde fenerde taşı nasıl kırıyorsanız o kadar hızlı kırılıyor gördüğünüz gibi. Bu tür buz yerlerinde çok güzel bir şekilde kasabilirsiniz. Gerçekten güzel paralar ediyor ve gördüğünüz gibi çok da seri seri kasılıyor. Normal buzlar da para ediyor ama gençler paketlenmiş buz daha fazla ediyor. Bir de gençler normal buzda bir tane üretim şekli var. Bir farm tarzı bir şey daha doğrusu. Eğer ki buzla kasılırım ben vesaire diyorsanız sizin için onun da videosunu çekebilirim. Bakın böyle buzları kasıyorsunuz, zaten dört tane birleştirince paketlenmiş buz oluyor. Böyle gençler gördüğünüz gibi şu buzları kasıyorsunuz ve şu buzları birleştirerek paketlenmiş buz yapıyorsunuz. Biz normal buz kasmayacağız. Zaten paketlenmiş buzun direkt biyomunda olduğumuz için direkt paketlenmiş buzlarımızı takır takır tukur tukur kasacağız. Evet, bu normal buzlu, ben niye üstüne atladıysam. Bir de birkaç konuda sizinle konuşmak istiyorum gençler. İçinizde anlayan varsa diye soruyorum. Çünkü ben gerçekten bulamadım. Google'da da araştırdım, yani nedenini bulamadım. YouTube gençler bu ara bize üvey evlat muamelesi yapıyor. Gerçekten <laughs> bizi sevmiyor. Çok kötü gösterim veriyor. Videolarımızı kimseye göstermiyor. Yani bizim gibi bir kanal bir K iki K gösterim alıyor. Yani şu an bütün videolarımızı izleyen herkes sadece kemik kitlemiz. Kanalımıza girip girelim Mansa abi ne video çekmiş falan diye giren kişiler. Yani bilmiyorum, şu anda böyle bir sıkıntımız var gençler. İçinizde bilgisi olan var mı? Niye YouTube bizim gösterimlerimizi düşürüyor? Bize gösterim vermiyor. Yani normalde çatır çatır gösterim verirdi ve biz de videolarımızı hakkıyla izletirdik. Ama şu anda nedense kesinlikle bir gösterim olarak çok kötüyüz. Araştırdım, çoğu kişi bu problemi yaşamış ama kimse nasıl çözdüğünü veya çözüp çözemediğini iletmemiş. Ben bir türlü bulamadım. Bilgisi olan varsa bana yorumlarda yazabilir veya özelden ulaşabilir. Yani çok makbule geçer çünkü çok kötü bir halde gerçekten şu an kanal. Yani insanı o kadar demoralize ediyor ki. Yani insanın o kadar moralini götürüyor ki o kadar emek veriyorsunuz. Bakıyorsunuz YouTube gösterim vermiyor. Verse zaten herkes izleyecek. Çünkü adamın karşısına çıkmıyor. Adam benim kanalıma girip bakmak zorunda, yoksa görmüyor videoları. Ve gençler ben bu sabah şok geçirdiğim bir olay yaşadım. Size bunu anlatmak istiyorum. Size teşekkürler eşliğinde tabii ki de. Gençler öncelikle hanemize hayırlı uğurlu olsun. Dün itibariyle üyeliklerimiz kanalda açıldı. Tabii ki de ben herkes alabilsin, kimsenin bütçesini yormasın diye beş liradan üyelikleri açtım. Dün yayında vesaire de zaten konuştuk, bir altı kişi kadar altı kişi üyelik aldı, destek oldu. <laughs> Buradan tekrardan hepsine çok teşekkür ederim. Aynı şekilde gecenin ikisinde baktım altı kişi almıştı.
Sabahın onunda baktım. Yani sabahın onunda artık nasıl bunlar uyanıp aldı bilmiyorum ama yirmi kişi daha bizden destek almış. yirmi kişi daha üyelik almıştı. Bizim bu kadar kemik kitlemiz var mıydı? Biz bu kadar <laughs> seviliyor muyduk? Ben şok geçirdim. Ben bu kadar sevildiğimizi, böyle bir kemik kitlemiz olduğunu hiç bilmiyordum. Açıldığı günün sabahı yirmi altı tane üyelik alınan bir kanal var mıdır? Üyeliğimiz açıldı. Sabahına yirmi altı kişi almış. Ben şok geçirdim. Özellikle zaten dün yayında öyle sadece beş liralık da yani çok yüksek alıp çok destek olanlar da oldu. <laughs> Tekrardan buradan çok teşekkür ederim hepsine. Bilmiyorum gençler, benim çok şaşırdığım bir olay oldu. Ben bu kadar beklemiyordum. Bir kişi iki kişiye alır ya almaz vesaire diyordum. Şu an ise gerçekten şoklar içerisindeyim diyebilirim. Yani sabah uyandığımda gözlerimi kırpıştırıyorum. Acaba ben mi yanlış görüyorum falan diye, bir de daha hala yataktan bile çıkmamışım. Direkt merakımdan girip baktım, sabah sabah daha yeni uyanmışım. <laughs> Sabah on falan bir girdim baktım yirmi altı kişi. Vallahi gerçekten buradan tekrardan çok teşekkür ederim destekte bulunan herkese. Gerçekten çok sağ olun. Yani ben yani şu anda bile bu videoyu çekiyorsam onun verdiği moraldendir. <laughs> Çünkü ben dedim videolarımız izlenmiyor vesaire, yani YouTube düşürdü gösterimi falan, video çekesim gelmiyordu ama baktım ki bu kadar kişi bize destek oluyor. Bu kadar sevenimiz var. Direkt fırladım bilgisayar başına. Dedim bir video çekelim canımız takipçilerimize. Bu arada şu anda YouTube'da yayınlar açmaya başladık. Yani bir süre şu gösterim olayı belki düzelir diye. Yani YouTube'a biraz ağırlık vereceğiz. Özellikle yayınları vesaire de YouTube'dan açmaya başladık. Her gün siz de aynı şekilde YouTube'dan yayınlara katılabilirsiniz. Haberiniz olsun dostlar. Ya Fakir Mansa'da takılıyoruz. Fakir Mansa'da para kasıyoruz. Fakir Mansa'nın yeni bölümlerini çekebilmek için. Ya da claim geziyoruz. Sizin claimlerinizi geziyoruz. Satmak isteyen satıyor, almak isteyen alıyor. Böyle güzel güzel claimler vesaire geziyoruz. Bu arada bayağı bir buz da topladık ha. Biz muhabbet sohbet dedik de. <laughs> Çok buz topladık. Bunlar ne kadar edecek acaba? Bir envanter falan mı toplasak yoksa biraz daha toplasak mı? Çünkü bir envanter sanki biraz hızlı toparlanacak gibi duruyor. Bu arada gençler bir haberim daha var size. Kanalımız için ben dün Allah'ın izniyle Instagram'ı açtım. Şunu da şöyle alayım bak, maksat şuralardan tırmanabileyim. Kanalımız için ben bir Instagram adresi de açtım. Burada sizler için koyarım bunu ve aynı şekilde zaten kanalın profilinde veya hakkında kısmına ve başa sabitlediğim yoruma da koyacağım sizler için. Oradan da aynı şekilde Instagram'ımızı da takip edebilirsiniz. Yayın yapacağımız zaman, yeni video geleceği zaman vesaire size oradan haber veririm. Yeni videolar gelmeden daha önceden haberdar olursunuz. Ve inşallah Allah'ın izniyle artık şu A F K işini ben bir halledeceğim. Çünkü biliyorsunuz benim internetim çok kötü de bir şekilde sanırım düzelttim. Yani onu bir şekilde halletmeye çalışacağım. A F K'lara ben tekrar dönebilirsem her videoda sizler için tekrardan bir Guardian gömmeye devam edeceğim. Yani bu videoda gömmeyeceğim ama sizin için Guardian videolarımıza gömmeye devam edeceğim. En azından önceden haberdar olursunuz. Kaçta geliyor video, ne zaman geliyor video vesaire ve yayına başladığımızda falan. Yani çok güzel olur, bilmiyorum yani ben bizim kanalımızın da bir Instagram adresi olsun istedim. Açtım, daha yeni açtık. Reels'lerimizi vesaire de YouTube'a attığımız gibi oraya da atacağız. Bilmiyorum, açmak istedim yani, birkaç kişi de demişti aç abi aç abi yayınlarda vesaire. Yani güzel oldu, bilmiyorum. Bence gayet güzeldi. Ki zaten bana oradan özelden de ulaşabilirsiniz bir durum vesaire olduğunda. Ama rica ediyorum yani oyunda yaptığınız gibi Instagram'dan da abi para at para at yazmayın. Kanalın yarısı para kasma. Bak şu an bile para kasma videosu çekiyorum. Yani herkesin kanalının mesela bir konsepti olur. Benimkinin yüzde doksanı para kasma.
Ha şöyle bir şey de var. Bizimki biraz daha karışık yani biz her şeyi çekiyoruz. Yani takipçilerimizle eğleniyoruz ediyoruz da. Ama geneli para kasma. Bütün kanal para kasma. Sizin gibi sıfırdan başladım para kasmaya o kadar yani var param daha önceden kasılmıştık yani bizim servetimiz gayet güzel vardı. A F K atarak günde altmış yedi M kasabilen adamım ben. A F K atarak kasabildiğim para için oturmuş sizin için kasıyorum paraya. Oturmuş ben para kasıyorum sırf size göstereyim diye. Adam hala benden para istiyor. <laughs> İstemeyin. Bir sürü videomuz var. İzleyin. Bakın mesela bu videodan da görebilirsiniz. Sadece ipeksili bu arada. Ay ben kazmayı söylemeyi unuttum. Kazmada ipeksi olması gerekiyor bu arada. Haberiniz olsun dostlar. İpeksi olduğunda gördüğünüz gibi yani kaç dakikada oldu bilmiyorum ama yani video zaten çok bir kesmeyeceğim büyük ihtimal. Videoyu çok kesmeden muhabbet ede ede yaptık. Yani gördüğünüz gibi bir envanteri toparladık bile. Ama bence bir envanter az gelecek. Yine bizimki oho. Ben bu chest'i toparlamam lazım bir araya. Vallahi çok kötü bir halde. Ben direkt şunları şöyle atayım. Biraz daha kasayım. Çünkü az oldu bence. Ve gençler şu an gördüğüm kadarıyla size mesela tavsiye ediyor muyum buz kasarak para kasmanızı? Açıkçası fazla değil. Nasıl söyleyeyim? Eğer ki böyle bir biyom bulursanız ve daha oyunun başlarındaysanız yani çok yüksek bir paranız yoksa veya diğer para kasma taktiklerinden sıkıldıysanız yapabilirsiniz. Ama bana göre mesela gidip fenerli madenle maden kasmak vesaire çok daha fazla kazandırıyordur. Çünkü sanırım bir tane buz bloğu yüz altmış dinar vesaire olması lazım. Ha tabii ki de kötü değil. Tabii ki de kum yerine çok daha güzel para getiriyor, doğrudur. Ama şöyle bir şey de var. Burada bunlar çok sınırlı, kum neredeyse <laughs> sınırsız. Yani bunun için oyunun başında gidip kazma almanıza değmez. Oyunun başında yani kum kasın. Ama dediğim gibi mesela rastgele böyle bir yere denk geldiniz. Oyunun daha başlarındasınız. Fenerli maden falan yapamıyorsunuz. Direkt takır takır gelip buradan da kasabilirsiniz. Aynı şekilde kar kasarak da mesela para kazanılıyor. İsterseniz onu da çekebilirim veya gösterebilirim. Ama ben nedense şu buz farmını vesaire göstermek istiyorum. Tabi isterseniz. Yani kasılmak isterseniz buz farmında. Otomatikman mesela A F K bırakıyorsunuz. Altınızdaki yer buz oluyor. Kazıyorsunuz falan. Öyle değişik bir farmı var. Belki yapabiliriz. Yemin ediyorum var ya, şu YouTube gösterimlerimizi düşürmeseydi ben adım gibi eminim bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde biz YouTuber tagını vesaire alacak. Abone kasmak sıkıntı değildi. Shortslardan ben aboneyi kasıyordum. İzlenmelerimiz zaten çok iyiydi. bin beş yüz iki bin arasıydı. iki bin beş yüz ile üç bin arasına çıkardığımız gibi bir de aboneleri de kasardık o sırada. Tak diye alırdık var ya. Ben biliyorum ya. Alacaktık. Yemin ediyorum YouTube bize hainlik etti. <laughs> Yoksa her türlü şu an YouTuber tagını alırdık. Neyse sağlık olsun. Yani bilen biri varsa söylesin, şunu bir düzeltelim. Şu gösterimlerimiz artık bir artsın, insanlara videolarımızı göstersin. Fakir Mansa gibi bir seri bakın yüz like almış ya. yüz like'tan fazla almış. İlk defa bir videomuz yani bu kadar kısa sürede bu kadar like aldı, bu kadar yorum aldı, bu kadar izlenme süresi aldı. Çok mükemmel bir şekilde ilerledi. O video bin iki bin falan gösterim almıştı. Çok düşük. Normalde bizim kanalımız çok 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 daha fazla alıyor arkadaşlar. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Yani bizim kanalımız normalde gençler otuz bin elli bin arası falan gösterim alan bir kanal. bin iki bin gibi çok komik rakamlar alıyor. Ulaşmaya çalıştım. YouTuber destek ekibine yazdım. Bilmem nelere yazdım. Yani hiçbir şekilde yani bir faydası olmadı dostlar. Bilmiyorum.
Yani gerçekten çok demoralize ediyor beni. Yapacak bir şey yok. <laughs> Düzeltmeye çalışacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Eminim yeni kanal bile açasım varsa bunun için acaba yeni kanalda açsak böyle bir sıkıntı yaratır mı? Şu an mesela o fakir Mansa yeni bir kanalda açsaydım beş altı bin izleneceğini çok iyi biliyorum. Ama gel gör ki orada attık diye şu an bin sekiz yüz mü ne izlenmişti en son. Kesinlikle o video hakkını almadı. Çok güzel bir seriydi. Elimizle emeğimizle sıfırdan kasıldığımız, çok emek verdiğimiz bir seri. Yayınlarda bile oturup saatlerce kasıldığımız bir seri. Bu kadar yeter mi ya buz? Bence yeterince kasıldık gibi ya. Bence yeterince kasıldık. Videoyu da gereksiz fazla uzatmak istemiyorum ama uzun video isteyen arkadaşlar <laughs> için de gelsin. Uzun video istiyordular. Ben, ben uzun video atsam izlenmez dedim yani. Bir iki kişi izliyordur dedim. Fakir Mansa'yı otuz dakika attım, valla bayağı izlenmiş. <laughs> Değişiktir ki gerçekten izlenmiş Fakir Mansa mesela. Yani uzun video atalım mı yoksa yine yine on dakika ile on beş dakika arası mı atalım yoksa uzun video mu atalım? Onu da bir söyleyin isterseniz, ona göre evriltelim kanalı. Yani uzun video mu gelsin, biraz daha kısa mı gelsin? Yok abi ben sıkılıyorum diyen de oluyor. Yok vallahi abi ben izlerim. Zaten ben yemeği yarım saatte yiyorum. Yemek boyu izlerim falan filan <laughs> diyen de oluyor. Bizi yemek yerken izleyenlere de şimdiden selam olsun, afiyet olsun. Neyse bu kadar buz yeter. Bu videoyu da çok çok aman aman uzun tutmayalım. Bu kadar buz yeter. Şimdi şuradaki buzlarımızın da yanına atalım. Fiyatına gidelim bakalım kaç tane olmuş, bir de gidip ona bakalım. Gençler çok ironiktir ki hesapladığım kadarıyla üç bin üç yüz otuz üç tane, tam üç bin üç yüz otuz üç tane paketlenmiş buz toplamışız. Şimdi tane fiyatına bakalım ve ne kadar kazanmışız onlara bakalım. Nerede paketlenmiş buz? Heh, yüz altmış dinar, aynen dediğim gibi. Gençler bunlar da beş yüz otuz üç K ediyor. Yani gerçekten çok güzel bir para aslında kazanmışız. Yani on dakika falan kasıldık kasılmadık beş yüz K kazandık. Bence hiç az bir para değil, gayet güzel bir para. Ne diyorsunuz sizce gençler? Yani bir de bunu şöyle bir buz farmında sınırsız bir şekilde yaptığımızı düşünürsek. Bir yorumlarda iletin ya, sizce bu para kasılma taktiği güzel mi değil mi? Yani nedense şu an gözümde biraz Fenerli Maden'in üstüne çıkmaya başladığı gibi <laughs> hissediyorum. Fenerli Maden'de on dakikada bu kadar kasıyor muyduk çok emin değilim çünkü. Fenerli Maden'de bir kereden para geliyor diye de belki güzel geliyordu. Çünkü bir kere de kasıldığımızda dört tane falan kastığımızı da biliyorum ben Fenerli Maden'den. Yani belki orada toplu bir şekilde para geliyordu diye gözümüze çok geliyor. Çünkü hiç az bir para kazanmadık diyebilirim. Neyse bizim ünlü yerimize geçip videonun bitirişini yapalım. <laughs> Gençler bu videoluktan da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve dediğim gibi Allah için şu gösterim olayından anlayan biri varsa bir yardımcı olsun. Bir şunu düzeltelim. Kafayı yiyeceğim. Duvarlara falan vuracağım kafamı. O kadar emek veriyorum. <laughs> Hiçbir karşılığı yok. Çok sinir oluyorum. Ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kesinlikle belirtin. Ben neden video çekmiyorum? Çünkü fikir yok arkadaşlar. Ametist'te video fikri çok sınırlı. Ya habire gidip kordi koşacağım ya habire V S atacaksın. Ancak öyle sınırsız bir fikrin olabilir. Akşama kadar sadece Fenerli Madeni mi çekip atayım? Aynı içerikleri atamıyoruz para kasma konseptinde. Böyle bir sıkıntı var. Neyse. <laughs> Yani kısacası video fikirlerinizi aşağı yazın. Ben de çekeyim. Sıkılıyorum. Çekebilecek video fikrim yok. Çıldıracağım. <laughs> Neyse kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bye bye.